Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda sizlerin sorularınızı cevaplamak istiyoruz. Fakat konuya girmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi, takip etmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Dilerseniz katıldan da özel sorularınız varsa bize sorabilirsiniz.
Katıldan bize destek olanlara şu sorunun cevabını veriyoruz. Benim yaşım, eğitim seviyem, dil seviyem şu. Hangi ülkeyi bana uygun görüyorsunuz? Hangi vize türüyle yurt dışına gidebilirim diyorsanız katıldan desteğinizle bu sorunun cevabını size özel olarak veriyoruz arkadaşlar.
O zaman videomuza geçelim. Mavi kartı kimler alabilir? Hala bu konu hakkında çok fazla soru var. Denkliği olan yabancı üniversite diplomasına sahip, yani Türk diplomanız. Bağlayıcı bir iş teklifinizin olması da şart. Aynı zamanda senelik brüt kazancı karşılıyor olabilmeniz gerekiyor.
Klasik cümleyi kurmak istiyorum arkadaşlar. 18 Kasım 2023 tarihinde yürürlüğe giren yeni göç yasasıyla birlikte mavi kartın brüt maaşı düşürüldü. Başka güzel kolaylıklar da geldi. Mavi kartın düşürülen brüt maaşına bakalım istiyorsanız.
Eğer çalışan eksikliği olan bir mesleğe sahipseniz çok şanslısınız. Bu listeyi detaylı bir şekilde saydığımız bir videomuz var. Bu video neden çok önemli? Çünkü mesleğiniz bu listede ise yıllık brüt kazancınız oldukça düşürüldü.
Çalışan eksikliği olan mesleklerden birine sahipseniz 39.683 euro yıllık brüt maaş almanız gerekiyor. Yani iş teklifinizin maaşı bunu karşılaması gerekiyor mavi kart sahibi olabilmeniz ve Almanya'ya gidebilmeniz için. Söylediğimiz gibi bu mesleklerin tamamını önceki videomuzda anlattık. Kendi mesleğiniz var mı yok mu o videoya girebilirsiniz. Tek tek saydık meslekleri. Eğer eksiklik duyulan mesleklerden birine sahip değilseniz arkadaşlar 18 Kasım 2023 itibariyle yıllık brüt kazancınız minimum 43.800 olmalı. Bu ise her meslek için geçerli olan rakam.
Ayrıca diplomanız yoksa da mavi kartı alabiliyorsunuz. Bilişim teknolojisi mesleklerinde en az 3 yıllık sigortanız varsa ve becerilerinizi kanıtlayabiliyorsanız dil şartı olmadan mavi kartı başvurunuzu yapabiliyorsunuz.
Ayrıca Mart'tan sonra, yani 1 Mart 2024 tarihinden sonra mesleki deneyiminizin 2 yıl olması yeterli olacak. Bilişim teknolojileri alanında çalışanlar için özel bir grup bu. O zaman sizlerin sorularına geçelim. Bu konuyla alakalı hala merak ettikleriniz varsa lütfen sorulara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızda sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz. O zaman takipçimizin sorusuna geçelim. Diplomam var ama deneyimim yok, 4 puan alabiliyor muyum yine de demiş.
Fırsat kartı alabilmeniz için baştan söyleyelim, 3 tane ana şart var.
Fırsat kartının puan cetvelinden minimum 6 puan almanız gerekiyor arkadaşlar. Onun puan kriterlerini de sürekli sayıyoruz. Hemen sayalım ki herkesin aklına iyice yerleşsin. Mesleki denkliği olanlar 4 puan alıyorlar. Son 7 yılda 5 yıllık iş deneyimi olanlar 3 puan alıyorlar. Son 5 yılda 2 yıllık iş deneyimi olanlar 2 puan alıyorlar.
Diplomam var O zaman diplomanız varsa ilk başta bir denkliğinizi yaptırıp o 4 puanı zaten alıyorsunuz. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Deneyim olmadan da bu puan cetvelinden 6 puan alabiliyorsunuz. Peki nasıl alabiliyorsunuz?
Şimdi iş deneyimiyle alakalı puanları saydım. Siz buradan puan alamıyorsunuz çünkü deneyimim yok dediniz.
Sıkıntı değil.
<laughs> Eğer Almancanız B2 ise 3 puan alıyorsunuz. Almancanız B1 seviyesinde ise 2 puan alıyorsunuz. İngilizceniz C2 seviyesinde ise 1 puan alabiliyorsunuz. Buradan da puan alamadığınızı varsayıyoruz. Hala şansınız devam ediyor. Eğer 35 yaşının altındaysanız 2 puan alabiliyorsunuz. Böylelikle Almanya'ya gidebilirsiniz fırsat kartı ile. Eğer ki 35 ila 40 yaş arasındaysanız 1 puan alabiliyorsunuz. Toplam puanınız 5 oluyor.
Eşiniz de fırsat kartı kriterlerine uyuyorsa da 6 puanı bu şekilde toplayabiliyorsunuz. Şöyle bir nokta var. Dedik ya fırsat kartında 3 ana şart var. Puan cetvelinden tamam topladınız ama her halükarda fırsat kartına hak kazanabilmeniz için en az A1 Almanca,
Ya da B2 seviyesinde İngilizceye sahip olmanız gerekiyor ve Almanya'da kalacağınız ve işinizi arayacağınız süre boyunca, yani fırsat kartına sahip olduğunuz bir sene boyunca kendinizi geçindirebilecek kadar paranızın olması gerekiyor.
o da 12.000 euro diyebiliriz. Yani siz eğer dilden hiçbir puan kazanamadıysanız ama diğer yerlerden puan kazandıysanız oluyor. Fakat en az A1 Almanca şart. Önceden değildi, bunu tekrardan değiştirmişler.
Fırsat kartı için şartlardan biri olan minimum A1 Almanca normal arkadaşlar. Çünkü çalışma vizesinin temel şartlarında da en azından A1 seviyesinde Almancanızı istiyorlar. Bu bir şart. Zaten iş teklifi alsanız dahi A1 seviyesinde olan Almancanızı belge olarak göstermeniz gerekiyor. Çalışma vizesi alıp yasal olarak Almanya'da çalışabilmeniz için. O yüzden fırsat kartında da böyle bir kriter koymuşlar. Diğer sorumuza geçelim.
Merhaba arkadaşlar, Almanya'da bir şirkette iş sözleşmemi imzaladım. En güzel kısmı zaten siz halletmişsiniz. Elektrik teknisyeniyim, 24 yıl tecrübe var, meslek lisesi mezunuyum. 3 aydır aracı firmadan denklik bekliyorum. Almancam gayet iyi. Kasım 18'den sonra avantajlarım neler? Teşekkür ederim.
Bu güzel sorun için teşekkür ederiz. Hemen cevabına geçelim. 18 Kasım 2023 itibariyle senin yararlanacağın avantaj, eğer çocukların varsa 18 yaşının altında reşit olmayan onları yanında götürebiliyorsun. Elbette ki eşini de yanında götürebiliyorsun herhangi bir dil şartı olmadan.
Normalde dil şartı vardı fakat yeni gelen göç yasasıyla sizde dille alakalı herhangi bir sıkıntı yok. Mart ayında peki ne olabiliyor? Ebeveynlerinizi de yanınıza götürebiliyorsunuz.
Siz Almanya'ya gittikten sonra eşiniz ve çocuklarınızı yanınızda götürmek istiyorsanız sadece eşinizin ve çocuklarınızın geçimini sağlayabileceğinizi resmi olarak belgelerle gösterebilmeniz gerekiyor. Yani onların da orada yaşayabileceğini parasal olarak, maddi olarak karşılayabilmeniz gerekiyor. Şart bu.
Normal şartlarda evin metrekaresi önemliydi mesela, artık evin metrekaresi önemli değil. Dediğimiz gibi Mart 2024'ten sonra da ebeveynlerinizi de yanınıza getirebiliyorsunuz. Bu da bizce en büyük avantajlardan bir tanesi. Aileden uzak kalmamış oluyorsunuz.
Senaryo çok mantıklı aslında. Şimdi gidiyorsunuz, ailecek yerleşiyorsunuz. Mart'tan sonra da eğer ki ailenizin tamamını getirmek istiyorsanız da o zamana zaten hazırlık yapmak için yeterli vaktiniz var. Ben 2 yıllık makine teknikeri mezunuyum ve 10 yıldır da kamuda grader operatörüyüm. Nasıl gelebilirim? Cevap verirseniz memnun olurum. Trabzon'dan saygılar, Trabzon'a sevgiler. Hemen sorunun cevabına geçelim.
Almanya'da çalışabilmeniz için ilk etapta sizin ilk adım atmanız gereken nokta mesleki denkliğinizi yaptırmak.
Zaten makine teknikeri mezunu olduğunuza göre onun mesleki denkliğini yaptırabilirsiniz.
Sonraki adım mesleki denkliğinizi aldıktan sonra iş teklifi alabileceğiniz sitelerden iş bulmak. İş bulmakla alakalı çok detaylı bir video çektik. Bir önceki videomuza da bakabilirsiniz. Orada nasıl iş bulabileceğinizden bahsettik.
Çalışma vizesi alabilmeniz için şartlar arasında denkliğinizin olması, denkliğe uygunsunuz, iş teklifi almanız, iş teklifini de almanız yani bulmanız gerekiyor. Bir şirketin size sponsor olması lazım. Ayrıca iş teklifi bulamazsanız bunu da size bir tüyo olarak verelim. İş teklifi varsayalım ki alamadınız. Mesleki denkliğinizi yaptırdığınızda 4 puan cebinizde. Geri kalan kriterlerden yine 2 puan daha alabildiğiniz takdirde ya Almancanızı geliştirebilirsiniz ya da yaşınız tutuyorsa ya da mesleki deneyiminiz varsa onunla da 2 puan aldığınız takdirde Almanya fırsat kartıyla gidip orada da işinizi arayabilirsiniz. Çünkü mesleki denkliğiniz zaten 4 puan büyük bir bölümünü kapsıyor 6 puanlı kriterin.
10 yıllık deneyim var diyordunuz. Eğer sigortalıysanız ve 10 seneyi de kanıtlayabiliyorsanız zaten fırsat kartına müsaitsiniz. Bir diğer sorumuz şu. Ben makine mühendisi, ayrıca teknik öğretmenim. Şu an Türkiye'de memurum. Almanya'da hayatımın geri kalanını yaşamak için izlemem gereken yol nedir? Yorum yaparsanız sevinirim.
Sizin için Almanya'ya gitmenin en iyi yolu mavi kartla. Mavi kartla gidebilmeniz için neleri karşılamanız gerekiyor bakalım.
İlk bir denkliğinizi yaptırmanız gerekiyor. Denkliğinizi yaptırdıktan sonra iş teklifi bulmanız gerekiyor.
Mavi karttaki maaş kriterini karşılayabiliyorsanız, aranan mesleklerden birine sahipseniz önceki videolarımızdan izleyebilirsiniz. Mesleğiniz var mı yok mu? Daha düşük bir yıllık brüt maaşla da iş teklifi almanız geçerli oluyor. Önemli olan iş teklifiniz mavi kartın brüt maaşını karşılayabiliyor olması.
Mavi kartta iş bulmakta zorlanıyorum derseniz de 1 Haziran 2024'teki fırsat kartını bekleyebilirsiniz. Her halükarda sizin denkliğinizi yaptırmanız şart. İsterseniz şimdiden denkliğinizi yaptırıp birkaç ay sürdüğü için ya da birkaç hafta sürdüğü için fırsat kartına zaten zaman yaklaştığı için direkt ona başvurabilirsiniz. Bu noktada Almanca bilmeniz önemli. İş deneyiminizin olması da önemli. Bu şekilde puan toplayabilirsiniz. Almanya'da denklik olmadan çalışabilir miyim diye çok fazla soran oldu. Bu tamamen mesleğinizin yasayla düzenlenip düzenlenmemesine bağlı. Mesleğinizin düzenlenip düzenlenmemesi ne demek? Almanya'da bazı meslekler var ve yasayla bunlar düzenleniyorlar.
Yasalarla düzenlenmiş mesleklerden birine sahipseniz ve Almanya'da çalışmak istiyorsanız mesleki denkliğe sahip olmanız gerekiyor.
Bu mesleklerden birkaçı hemşire, doktor, Öğretmen, sağlık hizmetleri, bu tarz mesleklerde denklik her halükarda şart.
Mesleki yeterliliğinizin yasalarla düzenlenip düzenlenmediğini öğrenmeniz için özel bir site var. Aşağıya linkini bırakıyoruz. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Sizin sorunuzun cevabı aslında sitede yer alıyor.
Çok fazla meslek olduğu için ve herkese evet hayır diyemeyeceğimiz için 3 ana mesleği saydık. Hemşire, doktor, öğretmen. Geri kalanlar da ve merak edenler de oraya bakabilir.
Peki yasayla düzenlenmemiş meslekler ne demek? Bu konuyu da birazcık açalım istiyorsanız. Yasalarla düzenlenmeyen meslekler için belli resmi talimatlar var.
Çalışabilmeniz için gerekli mesleki izne gerek yoktur.
Yasalarla düzenlenmeyen mesleklerde yurt dışındaki mesleki yeterliliğinizle doğrudan Alman piyasasına başvurabilir veya serbest meslek sahibi olarak çalışabilirsiniz.
Almanya'da tüm meslekler örnek ikili mesleki eğitim ilkelerine göre yasalarla düzenlenmemiştir. Bu tür bir meslekte çalışabilmek için denklik koşul değildir. Fakat yasalarla düzenlenmeyen bir meslekte de diploma denklik işlemleri yasal olarak talep edilebilir. Bu tamamen işverene bağlıdır. Denklik nerede yapılır diye soruluyor. Denkliği kendiniz de yapabilirsiniz. Aracı kurumla da yapabilirsiniz. Almanya'daki yetkili merciden yapılıyor. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Sorularınızı lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyoruz.
Bu tarz videoların devam etmesi için bizleri beğenmeyi, aşağıdan abone olmayı ve kenardan bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca hangi ülkeye gideceğiniz konusunda emin değilseniz bize katıldan destek olarak ve sorularınızı sorarak cevaplarınızı bulabilirsiniz. O zaman sıradaki videoda görüşmek üzere. Sorularınızı dediğimiz gibi yazmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.